Merhaba YouTube, ben WrathOfTheMaster ve Star Wars Battlefront'a hoş geldiniz. Bu videoda Walker Assault oynayacağız ki evet, güzel bir harita. Outpost Battle yani Hot haritasında oynayacağız. Karlı bir yer, soğuk bir yer. Battlefront'u aldım, yükledim ve bayağı bir oynadım açıkçası. Bayağı bir oynamadım açıkçası. Bir 17 level'a kadar falan, rank daha doğrusu 17. rank'e falan geldim. Öyle sonra videosunu çektim. Aslında videosunu daha önce çekecektim ama bir video çekme programlarıyla ilgili çok büyük, yani çok çok büyük bir sıkıntı oldu. Bir türlü şey yapamadım ama sonunda yaptım ve şu an efsane bir sistem kurdum. Cidden çok güzel bir sistem var. Oyun başlamazsa olmaz. Umarım sorun çıkmadan çekeriz. T21'la başlayalım. Biz şu an İmparatorluk'tayız. AT-AT'lerin patlamasını engellemeye çalışıyoruz. Oh! Proximity Bomb. Proximity Bomb mayın gibi bir şeydir. Gerçekten güçlüdür açıkçası bana sorarsanız.
Y-Wing has a lock on our AT-AT.
Oh. Daha ileri gitmemiz lazım ya. E11. Bu herif kesin ölecek de. Çok ileri gitti çünkü. Daha yeni girdim. Bakalım ne yapabileceğiz. E11'la oynuyoruz ki oyunda gerçekten en sevdiğim silahlar arasında. Çok güçlü bir silah.
Enemy uplink deactivated.
Ha! Bana vuracakken adam vurdu.
The rebels have activated the uplink. Move on that position.
Hero card. Hero pick up, hero pick up. Oh, hero pick up. Hero. <laughs> Uzun zamandır hero olmuyorum. Ne olayım? 9. Boba Fett.
In my way.
Şu oyunda bir kez hero olabildim. Yani çok zor hero pick-up'ı bulmak. Boba Fett de benim Star Wars evrenindeki en sevdiğim karakter. Neyse bu karaktere karşı bir...
You're not worth anything to me alive. Mercy doesn't pay the bills.
Ama şu an sıkıntı şu ki hiç kimse beni
It won't be long.
desteklemiyor.
Nothing personal.
Ben sadece kill alabiliyorum. Objektife gidemiyorum. Bu da beni sıkıyor.
That's your best shot. Orders are to finish you off. Just another target. Have some of this.
Hadi hadi. Tamam. Boba Fett'i bu yüzden seviyorum ya.
Catch.
Şöyle bir bomba atarsam tutar diye umuyordum ama. Oh, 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 öleceğim çünkü şey o. Eğil eğil. Aa, aiming! Tamam, güzel güzel, olsun olsun. Sonuçta bir tanesini... Amacımız şunları offline tutmak. Offline tutmamız sürece
Y-wing is locked onto our AT-AT.
Y-Wing'lerden daha fazla. Mesela şu an sol üstteki Y-Wing saldırıları. O Y-Wing saldırdığı sürece A-Wing'e ateş edebiliyorlar. Şu an yanlış söyledim. Y-Wing. Mesela şu an Y-Wing'ler geliyor. Y-Wing'ler geldiği süre AT-AT'ye ateş edebilecekler. Sol üstteki süresi ne kadar ateş edebileceği. Onu da uplinklerle sağlanıyor. Umarım dediğimi anlatabilmiştim ama.
Protect our walker. The rebels are inflicting heavy damage.
Oh.
They've got the numbers.
Honor Guard'lar. Honor Guard Leia'nın koruyucularıdır. Onlar da bir hero'dur aynı zamanda. Ve hiç kolay ölmezler.
Our walker is
Bu oyun ben gerçekten sevdim. Ve sıkıntı şu ki bir tane Walker'ımızın canı çok az ve büyük ihtimalle düşecek. O büyük ihtimal sağ, evet, sağdakinin canı çok az. Bir taneyle son şeyi getirmemiz lazım.
The rebel scum have destroyed our walker.
Blaster Cannon. Tahmin ediyordum.
Organa has been dealt with.
The rebels will now feel the wrath of Lord Vader.
Oyun FPS'de oynanabilir ama ben FPS oynamanın bir dezavantaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü TPS'de etrafınızı daha iyi görüyorsunuz ve şöyle corner peek dediğimiz şu hareketi yapabiliyorsunuz. Mesela FPS ben sağ tarafı göremezken third person'da görebiliyorum. Oh, hemen kaybettik ha. Hiç beklemiyordum bu kadar hızlı olacağını.
Proceed to rebel uplink stations.
Hızlı bitecek bir Heroes vs. Villains mi alsak? Madem bu kadar hızlı bitti. Maalesef tam 60 FPS de olmuyor. Bazen video, yani şu an iyi FPS alıyorum da nedense video 60 FPS çekememek gibi bir sıkıntım var. 57-56'ya da düşüyor. Artık bu haritada da çok oynamak istemiyorum. Neyse oynayalım. Waiting for players. T21'ı severim. E11'ı severim. Bunu severim. DH17. Bir an sayıyı unuttum. Bunu yer yere seviyorum. Ne bileyim, Burst Fire olduğu için bazen tutturamıyorum şeylerini. Buna oyunun en iyi silahı diyenler var ama bilmiyorum. Benim favori silahlarım E11'la T21. Bir de DH17. Hadi şimdi oyuna geçelim. Bunu da oynayayım, sonra kapatayım. Umarım iyi oynarız. Blasters E11'la başlayalım. Oo, herifin de bayağı iyiymiş ha. Neyse kendim için de şey yapalım. Start.
Activate the uplinks.
Direkt şunu almaya çalışacağım.
Signal the Y-Wings.
Çünkü o bir A-Wing. A-Wing'ler maalesef bu oyunda çok güçlü. Bu nedenini bilmiyorum. O benim kızım.
Calling in A-Wing support. What's your status?
<laughs> Abi kızlar bana aldığımız. O başkaları almak istiyordu çünkü herhalde.
Green 13 standing by.
We've activated the uplink station. Well done.
A-Wing'lere güçlü sevmemin nedenlerinden biri. Bu arkamda maalesef ki şeyler var. Bu da hiç hoş değil.
Uplink locking sequence offline. We need it operational.
Vurdum da kill alamadım ha.
Negative control. Can't keep
Alamadım.
Watch out for stormtroopers.
Tam göremiyorum. Var arkamda bir şey mi var? T-Fighter mı? TIE Fighter. Evet, TIE Fighter.
Got one behind you.
Maalesef ki nerede göremiyorum. Vurdum ama yine kill alamadım. Tam görebilsem kill alacağım ama alamıyorum. Bu arada biz kötü gidiyoruz şu an. Oo. Heh, şimdi tam görebilirim. Şurada bir adam var, gördüm. Orada da birini gördüm de. Yani gördüğümü düşünüyordum. Gerçekten görmüş.
Stormtroopers have halted the locking signal.
Ama şöyle yapsak yok, böyle çok daha zor.
Our bombers need that beacon operational.
Hop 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 hop. Aldı.
Uplink station engaged.
Aldım. Tamam.
They've locked onto you. Missile zeroing in on you.
Missile'ı doğru zamanda kaçmanız lazım. Eğer doğru zaman tutturamazsanız maalesef size çarpıyor. Bu arada ilk defa A-Wing'le, ilk defa demeyeyim de yani uzun zamandır bu kadar iyi oynamıyorum.
Commander Skywalker has arrived.
Adam göremiyorum. TIE Fighter. Bizim diğer A-Wing'ler TIE Fighter değil pardon, TIE Fighter. Hep TIE Fighter diyorum. Öyle aklımda kaldı.
Uplink offline. Get it operational. We need it for our Y-Wings.
Bizim yukarıdakiler de çok iyi ya.
An informant has pinpointed Boba Fett near your location.
Aynı kişiye hedef alırsak olacağı bu. Şu an büyük ihtimal yenileceğiz ama ya.
Well done.
Niye diye sorarsanız hiç Y-Wing kasamadık.
Activated the up.
Bir tane var. Bir tane de hiçbir şeye yetmez.
Stormtroopers ahead! Uplink signal lost.
Karşı takım bizden çok sıkılmıştır.
Reactivating.
O arkamda arkamda.
Imperial fighter locking onto you. Watch for homing missiles.
Homing missile headed your way!
Beyler bana yardım edin ya.
Stormtroopers entering the zone.
Arkamda
Y-Wings are targeting the walkers.
dostum biz bunları yemeyiz. Diyeceğim sen zaten patladın. En güzel şey yavaşlayabiliyorsunuz.
Focus your attack on the walker.
Ha şimdi Walker'lardayız.
That walker is vulnerable. Take it down.
Elimden geldiğince damage vurmaya çalışacağım Walker'a ki diyeceğim bitti bile.
Hostile fighter is locking on.
You're getting locked onto.
Homing missile closing fast.
Get to the uplinks and activate them.
TIE Fighter'ı bir görsem. Göremedim ama. Biraz geriye gideyim de. Şimdi yavaşlayayım. Bakayım. Biraz daha hızlanayım biraz yukarıya. Tamam. Fena değil. Şimdi karşı takımda şurada birilerini görüyorum. Ama hiç alamadım. Gördüm ama alamadım. İyi ki oyun başından beri <laughs> buradayım ya.
Uplink locking sequence offline.
Aa, şurada biri var.
We need it operational.
Killstreak stop. Killstreak demiş herif zaten. Bizim <laughs> diğer adam da herhalde A-Wing. Diyeceğim A-Wing değilmiş. Çünkü ona bir gidiyor. Diğer adam da iyi oynuyor bizim. Göremiyorum şu an milleti. Oo. Canın canın gitti ya. Vehicle'ların şeyi dolmuyor canları.
Princess Leia's joined the fight.
Leia bize bir şey yap ya. Biz kaybediyoruz yani. Daha hiç uplink şey yapamadık. Biz havadayız falan güzel de. Karşı takım artık şey yapmıyor. TIE Fighter'ları almıyor. Çünkü %90 sıkıldı. Ya alsa da herhalde bir iki tane falan alıyor.
Uplink station under our control.
Hah, bir tanesini aktif ettik. Havada vurdu herif ha. Ah, AT-ST var. AT-ST alacağım. Diyeceğim şurada Interceptor var. O benim arkama geldi.
Aa, vurdu. Tam da basmıştım.
Homing missile inbound.
Şimdi gidebiliriz biraz. Şimdi biraz sıkıntı. Diyeceğim bizimkiler halleder mi? Hallettiler. Ama görmüyorum.
Y-wing locked in.
Ben biraz aşağıda oynayacağım. Aa! E basılı tutarak aşağı inebiliyoruz. Ben aşağıda oynayacağım. Çok yukarı çıktık. Hadi bakalım. Burada Boba Fett mi var? Boba Fett var. Sesinden anladım. Bir de minimap'te zaten belli oluyor.
Y-wing tracking signal initialized.
Ben bendesin. Tamam, güzel. Şunu aktif yapmamız için benim bir jump pack'e ihtiyacım var. O da benim peşimden gelecek.
Incoming.
Alıyordum az daha. 6 canı var Boba Fett'in. Y-Wings geliyor, geldik bile. Şu an AT-AT ateş edebilir durumdayız ama sadece 2 tane Y-Wing'imiz
The walker is exposed. Focus all firepower on it.
olduğu için
Direct all firepower on that walker.
diğer 44. Bu silah OP olduğunu düşünüyorum. Bazıları OP demiyor ama hiç oynamam.
Commander Skywalker has joined us.
Yok.
Follow his lead.
A-Wing almayacağım ya.
New uplinks located.
Skywalker geldi.
Hostile sighted.
Hadi Imperialler gelmeden şunu. Of, Bowcaster ya. Özellikle kapalı alanlarda çok etkili bir silah Bowcaster. Biraz objektife oynamam lazım. Onun için de şuradan gideyim. Hop, yanlış. Bomba.
Y-wing locked in.
Tamam, o patlarsa çok efsane olur.
That's the end of Boba Fett.
Yes.
Yakında biri var ya. Şu AT-AT bana bakmazsa şöyle bir hareket yapacağım.
We have activated the uplink station. Well done.
Olsun ya. Mermi değil ya, yanlış söylüyorum. Blasters şu olsun. Bu silahı da seviyorum. Gayet hızlı ve güzel. Can dolsun, can dolsun. Oh. Arka. Arkaya nasıl dikkat edeyim? O kadar da değil. Partner Star, partner neredesin oğlum sen? Sen çok ayrı yerlerdesin. Niye böyle?
Bomber locking signal initialized.
Şunu alayım da. Blaster cannon.
Watch it. Stormtroopers.
Oh, oh, oh! Darth Vader! Ta oradan mı? Bu haksızlık. Bu haksızlık. Bu haksızlık.
Hold that uplink station. Our bombers are using it to zero in on your location.
Darth Vader, senin gelmeye gerek yoktu ya. Zaten kazanma ihtimalimiz düşük. Luke, bir şeyler yap. Luke, seni görüyorum. Yeşilli bir şey gördüm şurada. Oo. Yes, Millie. Şimdi Darth Vader zannettim, kaçtım ya. Şöyle bir atayım. Darth Vader! Güzel bomba. Aa, tutmadı. Smart Rocket. Severim. Do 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 do. Devam et.
You've got Solo on your side.
Onu aldım da. Çok güzel attı bombayı ya. Ya da ben mal gibi <laughs> bombanın üzerine koştum. İkisinden biri. Ama ben galiba mal gibi bombanın üzerine koştum. Partner, senin burada olmaman lazım. Sen çok yanlış yerdesin. Sırf kill oynama ya. Şu objektifler önemli.
Darth Vader hala orada diyeceğim. Tamam.
We've defeated Vader.
Uplink station engaged. Well done. Now defend it.
Of, tam şeyden vurdu ya. Hadi. Yaklaştılar iyice ya. Oo. T-21B. Ben bu silahı açmak istiyorum. Sniper'ımsı olduğu için hoşuma gidiyor. Zaten hepsi blaster. Yani oyundaki tüm silahlar blast. Tüm silahlar blaster. T-21B targeting rifle olarak geçiyor.
Commander Han Solo has arrived.
O beni alır oradan.
Intel suggests the bounty hunter Boba Fett is in your vicinity. Stay alert.
Oho, AT-AT. Y-Wings incoming. Yani ne kadar Y-Wings olsa artık mümkün değil ki. AT. Let Leletan Blasters. Shock Blaster. Hepsi Blaster da. Bu silah neden oyun en iyi silah diyorlar hala anlamadım. Bence o kadar da iyi bir silah değil.
Walker is within firing range of our escape ship. Take it out.
Ve gitti. Yine AT-AT öldürdü be. Aa! Sadece onu tutturmak için şu herifinkini almış. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Star Wars Battlefront'da kesinlikle devam edeceğiz. Bu maçta elimden geleni yaptım. Özellikle objektiflere koşmaya çalıştım. En azından A-Wing oynamadığımda kadar. Çok A-Wing oynadım, o ayrı mesele de. Ki most kills bendeymiş. İyi ya, most kills'in bende olması güzel.
Ama yine de kazanamadık. Biz A-Wing'de kill alırken takım uplinkleri aktif tutamadı. Ben sıkıntı zaten en büyük oradan kaynaklandı. Ne yapalım? Bu kadar. Star Wars Battlefront'da dediğim gibi devam edeceğim. Daha bir sürü seri yapmayı düşünüyorum. Ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. En azından şimdilik hoşça kalın.